Merhaba arkadaşlar, sizden gelen sorularda bir elektrik devresi sorumuz var. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulu elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre iki ohmluk direncin gücü kaç watt'tır diye soruyor. Şöyle bir güncelleme yapalım. Güç P ile gösterilir, büyüklüğü ise P'dır. Bakın buradaki V'nin yerine biz I çarpı R yazarsak güç ne çıkacaktır? I kare çarpı R olacaktır. Bir diğer ifadeyle I'nın yerine biz V bölü R yazarsak gücümüz P eşittir V kare bölü R olur. Peki burada o zaman önemli olan nedir bakın. iki ohmluk direnç dediğine göre bu. O zaman bu iki ohmluk dirençten geçen akımı bulmamız lazım. Akım için üreteçler, bakın kırk voltluk üreteç ile on voltluk üretece bakacağız. Bunlar nasıl bağlanmıştır? Seri bağlanmıştır. Ve serinin de nesidir? Tersidir. O halde kırktan on çıkarılır. Yani otuz volttur. Devrede dolaşan toplam akım nedir? E M K'ların toplamı bölü devrenin eşdeğer direncidir. Bakın artı artıya bağlanmaz. Eğer düz bağlansaydı üreticinin artısı eksisine, eksisi de artısına bağlanırdı. Bu düz bağlama demekti. Ama burada ise iki tane artı ya da iki tane eksi bağlandığına göre bu üreteçler nasıl bağlanmıştır? Ters bağlanmıştır. Bu durumda kırk volt ile on voltluk üreteç birbirinden çıkar ve devreyi besleyen E M K'mız ne olur? otuz volt olur. Devrenin eşdeğer iç direncine bakacağız. Peki bu üreteçlerin iç direnci önemli mi? Hayır, önemsiz. E o zaman geri kalan devre ne olur bakın? Burası beş ohm. Burası sekiz ohm etti on üç. iki ohm da burası. Demek ki devrenin eşdeğer direnci on beş ohm'dur. Peki devrede dolaşan akım kime eşittir? iki amper olur. Bunu bulduk. Peki bizden istenilen iki ohm'un gücü. Demek ki devredeki I akımı böyle dolaşıyormuş. Ve buradan geçen I akımı kaç ampermiş? iki ampermiş. Peki bunun gücü nedir diye soruyor. Bunun gücü P eşittir I kare çarpı R'den bulunur. Buradaki I'nın karesi yani ikinin karesi çarpı ikiden bu da ne olur? sekiz watt çıkar. O halde doğru cevabımız D'dir.